Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve karanlığa gömülmeden <laughs> önce şu lambanın ışığında, ayazında size merhaba diyeyim dedim. Böylece videomuzu da başlatmış olduk. Hala perşembe akşamındayız. Çocuklar malum hasta. Ben de bundan 2 gün önce elma yemiştim. Vallahi elma ile ceviz yemiştim. <laughs> Diyetimin ilk gününde böyle karnımı doyurduktan sonra yarım elma ve ceviz. O kadar güzeldi ki. Ben normalde elmayı diyet yaparken yemiyorum. Çünkü elmayı ben yiyorum ya, o da beni içten içe yiyormuş gibi hissediyorum. Yani daha fazla acıktırıyor beni gibi geliyor. Ama cevizle böyle 4 parça ceviz falan vardı. Yarım elma yemiştim. Çok güzeldi. Ay elma da elma tutturdum. Elmamız yok. O yüzden markete gidiyorum. Yani şu an şimdi karanlıkta yollara düşeceğim. Biraz elma, portakal ne alsam bilmiyorum. Mandalin bir şeyler alayım. Hem çocuklara olsun, vitamin olsun artık ne kadar vitaminse doğal değil onlar ama. Neyse. Limon yok. Çay demledim, limon yok. Limon da almayacağım. Aklıma geldi. Leyluş diyordu bir sürü limon almış yine eniştem. Tabii gittiler tüketemediler. Hiç aklıma gelmedi. Yani marketten sonra anneme gideceğim. Annemden. Orada Leyluşlar'da limon vardı. Böyle kocaman kasede. Oradan alacağım. İnşallah. <laughs> Gidebilirsem. Vallahi benim enerjim herkese yeter. Ha, herkes örtü döşek yatıyor. <laughs> Ama ben şimdi enerji tam patlama sırasında şu anda. Yani çok şeyim, yemeğimi yedim ya, geçti artık, saatler geçti. Kendime iş arıyorum. Anlayacağınız gidiyoruz markete. Hadi hep beraber. <laughs> Hep beraber gidelim. Sebze, meyve bir şeyleri alıp alıp gelelim. Aslında marketlerin yani tam kapanış saati de olmasa yarım saat sonra kapatıyorlar. Umarım ben bir şeyler bulabilirim. Ay, çok soğuk. Beremi de takmadım. Hadi dedim şunun şurasında. Zaten en yakın Netto. Netto'ya gidiyorum. Bir baktım Teddy açık arkadaşlar. İğne. İğne almam gerekiyor. Cebimi daha dikmedim. Ama tek montum için değil yani. Alayım da evde bulunsun. Aa, bunlar ne? Bunlar süs için. Ay nerede bunların iğneleri acaba?
Масло же
Ha, hala bakınıyorum. Belki bir şey görürüm diye.
İğneleri buldum. Ama pek hoşuma gitmediler kalite olarak. Şu büyüklerinle ne yapacaksam. Ama böyle satılıyor. Süsler, süsler. Neyse buldum işte. Şunun seti 1 euro. Alayım da çıkayım bari. Markete doğru ilerliyorum. <laughs> Market kapatacak ben varana kadar gerçekten. Ay bir iğne alacağım diye ne zaman kaybettim ya. Uf, olsun. Neyse aldık. Elma, portakal, bir de muz alacağım. Tamam. Poşet. Hı. Ay düşürdüm elmaları. Gelmişken kızıma vegan yoğurt arıyorum. Ama yok galiba. Ha buldum. Ay. Daha nereye koymuşlar onu? Oh. Tamamdır. Sepette almadım da. Şöyle şöyle taşıyorum. Başka bir eksiğim yok. Gerçekten sebze, meyve için geldim ama sebze almadım. Baktım bayağı eski sebzeler. Yarın taze getirsinler, taze alalım. Belki şuradan. Ay şu dondurulmuş karnabaharlar çok güzel oluyor. Bir kere vegan mantı yaptım kendim. Vegan değil, diyet mantı. <laughs> Karnabahar, kıyma. Üzerine oh, sarımsaklı yoğurt çok güzeldi.
Alabileceğim bir et var mı? Yok. Hadi bakalım çıkalım. Ne aldık şimdi? Portakal, elma. 2 tane de yeşil elma aldım. Elma, doğal elma aldım. Bio yazıyordu. Eşim şunları seviyor. Ben sevmiyorum. Çok ekşi oluyor. Bir de yoğurt aldık. Annemden de. Neydi o? Limonları alacağız. Tamamız galiba.
Ja, weil du musst das schleppen.
Bir de şu basmati'den alacağım. Kızım seviyor bunu. Bu nasıl? Yasmin. Rice. Yasmin. Bunu bilmiyorum. Bu nasıl bir şey? Soğan. Bundan da alayım ben bir tane. Haydi bakalım. Oh, gidemedim bir türlü. Gidiyoruz gidiyoruz derken gidemedik. Kahvemiz var mı? Var. Haydi artık çıkıyorum. Çıkmışken bir de bakkala gireyim. Bakalım orada ne var. Şundan alacağım. Şundan da alayım. Ay minik patlıcanlar. Minik kameram pek çalışmadı. Bir şeyler çekmeye çalıştım ama ben açtığımda kapandı kapandı. Size bahsettiğim pirinç 5 kilolukmuş arkadaşlar. Aldım bir tane. Artık dedim ne kadar şeyse, ne kadar taşıyabiliyorsam bir tane alayım. O diğer pirinçlerden de aldık ya. Böyle biber aldım. Bunları çektim galiba. Emin değilim hangisini çektim, hangisini çekmedi.
Bulgura abanacağımız için bu dönemde bir tane de şu eriş. Neydi o? Şehriyeli erişte diyecektim. Bulgur ve tabii ki diyetime hiç uymayan ezine peyniri. Ama ne yapayım? Dayanamadım. Burada da ay masanın üzerine bakar mısın şemsiye? Kızımın şemsiyesi. Lor peyniri. Ona da dayanamadım görünce. Peynir aldım kendime. Pufi mi duydu beni acaba? Vallahi anneme gideceğim ya şimdi daha limon almaya. Şu yükümü bir bırakayım. Şu masaya. Bunu da görmüştünüz zaten. Bilmiyorum aslında görmüşsünüz diyorum da. Ben çekiyor sanıyordum ama minik kamera ne kadar çekti. Neyse onu da göstereyim. Muz aldım. Muz. İşte bu pirinçler. Şu pirinçleri çekmiştim basmati falan. Yine çektiyse koyarım da. Emin olmadığım için. Mandalin midir, portakal mıdır kocaman. Kızımın yoğurdu. Masayı doldurdum. Dışarıda. Elmalarım. Elmaları koydum şöyle sepete. Sonra avokado aldım. Biraz sert ama yumuşamasını bekleyeceğiz. Kızım da çok seviyor. Ben de severim. Şu pirinçten aldım. Rengi bir değişik. Sarı. Long corn rice yazıyor. Güzeldir. İki tane de yeşil elma. Şimdi aynen bunu boşaltmışken gidiyoruz limonla doldurmaya. Hadi bakalım. Gece gece bitmeyen işlerim. Ay ben bayağı şey almışım ya. Allah'ım elma almaya diye çıktım bak görüyor musunuz? Öyle oluyor işte. Muzları da abartmışım abartmışım. Neyse. Şimdi gidiyoruz Mayko'ya. Annem kapıları kilitlemiş. Buradan da çok güzel kokular geliyor mutfakta. Ne yapıyor acaba? Şimdi diyecek nereden çıktın kız? Bak bak. Haberi yok bizden. <laughs> Ne yapıyor acaba kendine? Bak bu kapıyı da kilitlemiş Allah'ım ya. Ama anahtarı da iç tarafta. Ay zile mi bassam? Şimdi buraya erebilecek mi ben?
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Aklımı aldın diyor Nabi sen bana diyor. <laughs> <laughs>
Aklımı aldım.
Ne kilitlendin erkenden?
Ne yapayım?
Mayko ne yapma geldim biliyor musun?
Ne yapayım?
Limon vardı Leylüş'te çok.
Çok.
Al dedi bana, ziyan olacak. Dükkana gittim ben biraz alma, portakal alma.
Ha.
Kitlenmişin şey neydi o? Bilemedim nasıl duyuram sesimi.
Aklım hiç kimseyi beklemeyeyim ya.
Kapılar da kilitli, korktun öyle.
Ya.
Ah canım benim, korkuttum.
Korktum elbet.
Al al çantayla.
Ha.
Ha, ona koyacağım. Ay ne yapıyorsun acaba? Güzel kokular geliyor.
Çorba. Çorba, çorba, mercimek çorbası.
Ha. Buraya bak.
Ne kadar limon?
Leylüş'teki limonlara bak. İyi ki almamışım, alacaktım. O bana dedi ama ben ah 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 oğlum.
Aman bırak.
Baba bak Dimoş da burada.
Bak ya çürüyenler.
Ay ay ay.
Gördün mü?
Çürüyecekler elbette. Yazık. Mayko yeter, tamam, hepsini verme. O, kim yiyecek onları onca?
Ali seviyor.
Biz de iyi, seviye de çürüyürler Mayko. Dimoş. Bak, görüyor musunuz? Açmış televizyonu. Oh gel keyfim gel. Aşkım.
Onları açtım televizyonu.
Bu hangi dizi acaba?
Söz.
Ha, söz dizisiymiş.
Ona baktın ya, yanında durmasan da olur.
Ha. Ha, ikinciye bakıyorsun yani. Tamam Mayko.
Başka?
Başka yok.
Kırmızı mercimek aradım, yok bunda.
Hadi bakalım. Ne çorbası yapıyorsun?
Yeşil, yeşil mercimek.
Ha. Aa bak bakkala gittim. Bende de yok mu Mayko? Ben de unuttum almaya bak şimdi.
Olsun, yaptım ya ona. Yeşil mercimekle dolayı.
Sen şimdi yarın hazırlık.
Yok be, bir çorba yapacağım.
Yarın kızı geliyor, kızı.
Artık var şeyde.
<laughs> Ablam yarın geliyormuş. Artık mı var?
Tavuk var, kanat mı ne o bilmiyorum.
Ha, Mayko şunu sok <laughs> giremedim.
Öyle. Atamadım onları. Ya ne yesinler.
Kapadık mı? Bunu kapadık mı biz?
Evet.
Hı, tamam. Haydi bakalım. Hadi oğlum yarın sabah görüşürüz.
Kapıyı kilitle. Nereye gidiyorsun sen?
Bu çıktı.
Gitsin gezinsin bakalım azıcık.
Hadi bakalım Mayko gidelim. Dur şimdi bu dış kapıyı kilitleyeceğim ben. Sen bunu kilitle.
Tamam.
Anahtar da içinde çıkışı.
O zannediyor götüreceğim onu bir yere.
Yok çakalım bitti. Bitti benim seninle işim bugünlük bitti.
Gel buraya.
Gir içeri. Hay Allah'ım ya, karanlık oldu. Durun bakayım bu ışık beni niye görmüyor? Hı? Tamam.
Öğlenden sonra dedi Leyla.
Öğlenden sonra.
Ha.
Kızı geliyor, mutfağa girmiş baba.
Ama onların saati belli olmaz diyor.
Öyle öyle onlar gezine gezine gelir Mayko. Sen onları hiç durup burada bekleme.
Ay yok yok.
Tamam.
Yarın sabah
Hadi. Yarın sabah görüşürüz.
görüşürüz.
Tamam. Gelsinler bakalım. Doğru hesaplamış annem 5 gece. Bu akşam da 5 gece oluyor. <laughs> Yarın geliyorlar. Oy ben de gideyim şimdi evime. Bunlara bir güzel götüreyim limonlarını. Gördünüz mü ne çok limon var dedi bana kız ama. İşte o Leyluş dedi bana al Zeynep dedi. Ziyan olacak dedi. Unutuyorum. Benim hastalar <laughs> yesin limonu. Böyle yiyorlar. Ben hiç yemem. Nasıl yiyorlar şaşıyorum onlara.
Ay, ben sıcakladım. <laughs> Ben sıcakladım. Her şeyi yerleştire yerleştire. Limonları da şuna koyacağım. Şimdi ben tedbirli miydim değil mi? Al bir meyvelik. Almadım. Olsun. Her yerimiz kap. Valla dolaplar dolu. Hiç gereksiz gereksiz şeylerle. O yandan yani kendimi törpülemekte başardım gibi. Gibi gibi. Pek öyle şeyler almıyorum artık. Kupalar falan, mutfak eşyaları. Aman aman. İşte sığdı. Küçücük bir plastik saklama kabına. Oh, çok gereksiz. Yapacak bir şey yok. Hazır. Oturacağım birazdan. İnşallah böyle bir oturacağım. Akşamın kalan kısmını böyle keyifle <laughs> geçirebilmek niyetiyle. İnşallah. Oh, bir çay yapacağım kendime. Şimdi hibiskus çayı. Çok güzel. Açlık gideren, nasıl denir? Neyse. Çok berbat bir tadı var. O yüzden insanın onu içtikten sonra canı ne yemek istiyor ne içmek istiyor. Yani iştah kesici çay. Bir hafta kullanayım diyorum. Onu çok uzun zaman kullanmak doğru değil. Ben bir hafta böyle aklıma geldikçe bir hafta dedim. Bakmayın ondan yani akşam içmedim, unuttum. Ondan önce içmiştim bir bardak. Böyle onu içe içe bir şeyler izlerim. Yarın görüşürüz artık. Yarın sabah turunda. Artık 3'te mi olur, 4'te mi olur, 5'te mi olur bakacağız orasına. Yarın olsun da. Cuma gününden günaydın. Evet, saat 5:30 olmuştur artık. Biz turumuzu neredeyse bitirdik. Tepelere gittik bu sefer. Anıta. Şunlara bakar mısınız? Önce bir görün. Pufi, ne var orada kızım? Pufi de tam indi. Eskiden oturduğumuz kiranın kapısı. İkisi de biliyor, biliyor musunuz? İkisi de geliyor kapıya. Aşklarım benim. Hadi bakalım. Hele Çakal. <laughs> Çakal iyi bilir. Evden kaçıp kaçıp bana geliyordu. Erkenden dedim. Bitireyim turumu. <laughs> Saat 3.30'da uyandım. Ama tabii ki kalkmadım. Kesinlikle kalkmadım. Yani o kadar da kafayı yemedim arkadaşlar. O yüzden hiç merak etmeyin. Şöyle alarmımın saat 5'te çalmasını bekledim. Hadi oğlum. Alarm çaldı. Bugün dedim son gün. Yani ikisininle birlikte olan son gün. O yüzden dedim böyle git al ikisini de gezdir. Bol bol. Sonra işe. Hadi bakalım cuma günü de başlasın.
İşi bitirdik. Kahvemi aldım. Neden? Çünkü saat daha 2. Yani 3.30, 4. 4 olmadan bitiriyorum ya. <laughs> Daha 2 saat var diye tekrar kahve içiyorum. Ay, çok kahve içmek de güzel değil ama. Saat 2'de iş bitti arkadaşlar. Yarına bile hazırlık yaptık. Devam etseydik vallahi şey olacaktı. Yani yarın ne yapacağız? Bugün çalışalım yarın gelmeyelim dedim. Olmaz dediler. Güneşimiz var çok güzel ama kar kış veriyorlar. Yani herkes evde kalsın diye uyarı yapmışlar. Yarın öbür gün. Dedim şefe ama yok bana mısın demedi. Yarın gelin 6'da dedi. <laughs> Dedim uyarı var uyarı. Donacak Almanya. Kamyonlar çalışıyor harıl harıl. Oy. Bitti bakalım. Leylüş'üm da geç gelecekmiş. Bakacağım şimdi. Eve gideyim bir güzel dinlenmeye zamanım var. Her şeye zamanım var. Sonra inşallah Leylüş'le çıkabiliriz. Yetişebilirse. Yetişemezse alıyorum patileri. Gidiyorum tek başıma. Ve saat 5 oldu. Ay bir güzel dinlendim. Yemeği yedim ya, böyle bir yatasım geldi. Tek yatabildiğim zaman o zaman zaten bir güzel dinlendim. Ay. Şimdi Leylüş'üm gelmiş. <laughs> O yüzden 5'e kaldı turumuz. Yoksa yalnız olduğumda karanlığa kalmayayım diye biliyorsunuz erkenden gidiyorum. Aysel Hanımcığım çok teşekkür ederim. Bana soru sormuş. Ankara'ya da selam olsun bu arada. Ali nasıl beğenmiş mi, sohbet edebildin mi diye sormuş. Hiç bahsedemedim Ali'nin tatilinden. Çok beğenmiş. Çok güzel anne oraları ama dedi. <laughs> Hiç güneş yok. Dedim oğlum sanki burada çok var. Ya yok anne tabii ki ama dedi. Burada arada bir oluyor, orada hiç yoktu dedi. Hiç görmedim yağmur ve gelmeden 3 gün önce kar yağışı başlamış. Yani yoğun kar var anlayacağınız. Pufi lütfen. Ah, öyle ama işte bahsediyor ailecek. İşte onların ne yaptıkları. Şimdi hani farkları bizim ailemiz. Misal nasıl onlar böyle yapıyor anne, şöyle yapıyor anne diye anlatıyor. Ama çok güzelmiş. Zaten çok güzel bir aile. Hani tanıdığımız kadarıyla öyleler. İşte yaşlı da olunca evin içinde daha bir eğlenceli diyor, çok kalabalık. Tabii nene dede var. İşte çoluk çocuk, 5 kardeş onlar. 5 kardeş Sofi ve daha 4, işte 2 ablası var. Yok 3 ablası var, bir tane de erkek kardeşi var galiba. Oğlum sen niye dışarıdasın ha? Aman kim gelmiş, kim gelmiş. Bir bakar mısınız? Şık şık şık. Kız ne yapıyorsun? Hoş geldin. Kız hiç gitmemiş gibisin. Ha, ben seni hiç özlememişim ya.
Hep burada.
Kız hiç özlememişim ben seni. <laughs> Hoş geldin. Mayko'yu azat ettin mi Mayko'yu? Geldim, bekledim sizi.
Tabii yemekler yapmış.
Ha bak
Of mis mis.
beklemeyeceğim dedi bana.
Bekledi.
<laughs> Ay, ay şapkaları taktı bakalım. Hadi Leyla kavuştuk.
Burası iyi. Gerçi orası da güzeldi. Hava güzeldi.
Aa.
Hı hı. Öyle donmadık. Zugspitze'de donduk.
Çık sen tepeye de donasın.
Çok çok soğuk.
Ay. Ne yaptı bu çakal, ne yaptı seni görünce?
Sevindi.
Ne yapacak be? Hadi kızım. Dur kapıyı kapatayım. Başladı bunlar. Ha bunlar böyle.
Gel.
Ben bunları zapt edemiyorum artık. Pufi. Kız kaymayı öğrendin. Durmayı öğrendin mi? <laughs> Duramıyorum diye bağırıyor ya.
Dün tepeye çıktık. Dedik hadi şuradan şöyle kayalım şöyle aşağıya doğru. Bak hani güzel şey, o kadar tehlikeli değil. Şeyle çıktık. Bu şeyler var ya, ipler tutunuyor da öyle çıkıyorsun.
Ha evet.
Oturmadan.
Evet.
Onlarla çıktık. Tam tepeye varacağız, düştüm.
Bak.
Evet, ayağım bir şekilde takıldı. Düştüm. Adnan benim düştüğümü görünce o da kendini şey yaptı yani.
Düşürdü mü kendini? <laughs>
Yok, bıraktı şeyi, ipi bıraktı bana yardım etmek için.
Ha.
Neyse çıkardık şeyleri, yürüdük tepeye kadar. Hadi gidiyoruz dedik. Videosu var hatta.
Ha.
Adnan önden gidiyor. Düştü kenarda.
Ha.
Gel.
Nereden gideceğiz yukarıdan?
Hı hı. Düştü kenarda. Ben de şimdi kendimi durduramadım ya.
Ha.
Ama çarptım yere.
Bak şimdi. Ha iki laf edeceğiz. Bir şey anlatıyoruz burada. Bleib. Bleib. Bakın. Görüyor musunuz? Ha, bir iki laf edeceğiz. Sus.
Action'la çekiyorum önden.
Ha. Aa, çok güzel masa. Ben yine...
Hayır, lafımı bitiremedim.
Hadi bakalım masayı gördüm.
Neyse masa çok güzelmiş.
<laughs> Sonra bak sandalye.
Evet. İşte alırsın belki. Bak sandalyesi de var.
Hı.
Action'la çekiyorum. <laughs> Adnan düştü şimdi, ben de gidiyorum. Diyorum ona. Ben devam ediyorum. <laughs> Duramadığım için devam <laughs> ediyorum.
Ha bak sen düşünce adam öyle mi yaptı?
Neyse sonra durdum.
Niye durmuyor?
Sonra durdum ama biraz ileride. Tamam, yelam, yelam çek. Neyse sonra durdum. Ben düşmedim, tamam durdum ama nasıl olduysa Yerimde dururken düştüm.
<laughs> Ay bir de nasıl olduysa diye.
Çünkü hop bir arkama baktım ya böyle yukarıya doğru.
Hey.
Daha böyle.
Ben oradan nasıl indim diye düşünürken mi düştün?
Yo yo, ben oradan gelmedim. Ben böyle yandan geldim.
Hı.
Sonra aşağıya baktım. Bayağı bir tehlikeli. Onun korkusuna düştüm. Yerimde dururken düştüm ya.
Deli ya.
Neyse. Tam dedim şunları çözeyim. Hem sonra yeniden takarım. Çünkü kalkmak imkansız. Yanıma kim geldi?
Kim?
Cengo. <coughs> Böyle. Anne sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Başka kimse yok ama benden başka.
Oturuyorum öyle de.
Dedim oğlum sen nereden geliyorsun? O meğersem şeyi sürüyormuş. Rota pisti.
Aa, evet.
Hani zor olanı.
Çocuk profesyonel sizin gibi değil ki.
Heh. Dedim vallahi dedim ben düştüm. Baba da orada. Neyse Adnan kalktı geldi. Kaydık aşağıya kadar. Ama
Uzun lafı kasası Adnan düşeysen kaldırıyorsun, sen düşeysen Adnan kaldırıyor. İyi.
<laughs> çok güzeldi.
Bak. Yani birbirinizi bulmuşsunuz.
Çok komikti, çok güzeldi.
Hadi bakalım giriyoruz bahçelere.
Vallahi çok güzeldi.
Ay, güzel olmaz mı? Biz de turumuzu atalım. Bugün de kapatalım. Değil mi? Durun şöyle ışığa döneyim. Evet. Ay gibi parlasın yüzüm. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. Leylüş'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar.